En önemli faktörlerden bir tanesi öncelikle sigortalının yaşı. Dediğim gibi genç sigortalıların primi uygun, yaş ilerledikçe prim yükselen bir trend sergiliyor. Bu da enflasyon artışları sigorta primini etkileyen unsurlardan bir tanesi. Yani enflasyon ve ayrıca bir de medikal enflasyonun getirmiş olduğu sonuçlar nedeniyle prim artışları yaşanıyor. Tazminat prim oranına göre indirimler veya sürprimler poliçe primlerini etkileyen hususlardan bir tanesi. Bir diğer husus hastalık ek primi. Sigortalının mevcutta bulunan bir hastalığı olması nedeniyle o hastalık için ödeyeceği ek primler sigorta primini etkiler. Bunun yanı sıra sigortalının yaşadığı şehir sigorta primini etkiler. Mesela ben İç Anadolu, Karadeniz bölgesi, Doğu Anadolu bölgesindeki vatandaşların primlerinin Marmara ve Ege bölgesine göre çok daha uygun çıkacağını ifade edebilirim. Bunun yanı sıra poliçenin anlaşmalı sağlık kurumları network ağı çok önemli. Bu husus sigorta primlerini belirleyen hususlardan bir tanesi. Ve poliçede aile indiriminin alınabilmesi için ailedeki tüm bireylerin poliçeye dahil olması da sigorta primini düşüren hususlardan bir tanesi. Sigorta primini etkileyen hususlardan en önemli sebepler bunlar. Ayrıca tabii ki en önemli husus poliçenin teminatlarının kapsamı. Poliçeye mesela ilave edilebilecek doğum teminatı gibi, efendime söyleyeyim işte check-up teminatı gibi bir takım ek teminatlar, diş teminatı, gözlük teminatı gibi teminatlar sigorta primini artıran hususlardır. Özel sağlık sigortaları SGK'nın anlaşmalı olduğu hastanelerden bağımsız olarak tazminat tutarlarını sigorta şirketine doğrudan direkt yapan poliçelerdir.
Genellikle A+ hastanelerde kullanılır bu özel sağlık sigortalarında. İçerik ve kapsam bakımından tabii ki tamamlayıcı sağlık sigortalarına göre daha kapsamlı poliçeler. Bu poliçelerde tazminat tutarlarının tamamı sigorta şirketi tarafından karşılandığı için tamamlayıcı sağlık sigortaları daha maliyetli poliçelerdir bunlar. Ancak tabii ki tüketiciye sunulan hizmet çok daha kaliteli, çok daha kapsamlı poliçeler.
Sigorta şirketim, böyle durumlarda limitsiz olarak fizik tedavi veriyormuş ve burada, Türkiye'de çok bilinen, zaten bir tane hastane var. El Mikrocerrahi Hastanesi. Orada fizik tedavi aldım. Maddi olarak eğer ücretli alsaydım, beni çok yıpratacak meblağlardı. Çünkü kolum çok kötü durumdaydı. Hani, kötü zamanlardı. Sigortam sayesinde fizik tedavi aldım. O zaman dedim ki, yani, iyi ki yaptırmışım dedim.
Ben herkese bu konuyla ilgili kendilerini, ailelerini, çocuklarını güvence altına almalarını tavsiye ederim. Çünkü ben yaşadım. O sıkıntıların hepsini sigortalı halimle de yaşadım, sigortasız halimle de yaşadım. İkisi arasındaki konfor farkını çok net gördüm. O yüzden her şeyi bir kenara bırakıp mutlaka sağlık sigortası için ben bir bütçe ayırıyorum kendime. Ne bileyim bir kıyafet almaktansa ya da işte yerlerde oturup yemek yemektense sağlık sigortam için bir para biriktirip oraya o bütçeyi ayırıp o poliçeyi yapmak benim için elzem. Çünkü ben iki şartı da yaşadım. Sigortalı halini de yaşadım, sigortasız halini de yaşadım. Ve sigortalılığın konforunun çok insan için mükemmel bir duygu olduğunu da söyleyebilirim. O yüzden tavsiye ediyorum.
Belki burada en çok iş gene bize acentelere düşüyor. Yani sigortalı bu talebi yaratan biz olmuyoruz. Talep yaratılıyor, biz talebi cevap veriyoruz. Niye bunu oluyor? Çünkü bütün yük bizim üzerimizde. Bizim pazarlamaya ayıracak çok fazla zamanımız olmuyor. Poliçe yazımından, pazarlamasından, tahsilinden, iptalinden, tekrar yazılımından bayağı bir meşgale veriyoruz. Aslında sigortacının iyisi hep şunu söylendi bana. Sigortacının makbulü ayakkabı eskidendir. Yani müşterinin ayağına gidip hiç müşterinin ihtiyacı olmadığı, zannettiği ürünleri anlatmak ve satabilmek.
Şu an için çok başarılı değiliz. Yaklaşık 16.000 kişi istihdam ediyor acente ve teknik personel ve de eksper olarak bu branş. 16.000 kişi belki de buna yetmiyor. Daha çok olması gerekiyor. Bunu kendi İTO'da da yapmış olduğumuz görev nedeniyle konuşuyoruz.
Pandemi hepimize yeni bir takım kavramlar ve gelişme zorunlulukları getirdi. Bu da özellikle birçok ihtiyaca online olarak erişim zorunlulukları, birçok ihtiyacın dijital olarak tespit edilmesi, yönetilmesi, organizasyonu, bununla ilgili süreçlerin de yönetilmesiyle ilgili şu an mevcutta sigorta şirketleri bir yanda, sağlık kurumları bir yanda, yine aradaki diğer asistans hizmetler de bir yanda dijitalleşme ile ilgili harıl harıl birçok çalışmalar yapmakta. Hali hazırda pandemi döneminde bizzat hastane sürecinde online hizmetlerin kurulumunda da bulunduğum için biliyorum. Online hizmetlerle ilgili altyapılar gerçekten çok hızlı kuruldu diyebilirim. Birçok sigortalıya da bu anlamda en azından evindeyken belki de çok acil, akut durumlarda hayati anlamda destekler sunabildi. Tabii ki travmatik veya ölümlü durumlarda, acil durumlar, gerçekten acil durumlarda hastane yine her zaman için ihtiyaç ama birçok konuda da danışma mekanizması oluşturabildi. Fakat bununla ilgili yine bu onay mekanizmalarının geliştirilmesi beklenmekte hem sigorta sektöründe hem de reçetelerle ilgili yazılmaların onayları için izinler beklenmekte Sağlık Bakanlığı ve ilgili birimlerin. Çünkü bildiğiniz üzere online hizmetlerde her ne kadar bilgi verilebilse de muayene kapsamında değerlendirilmiyor kanun gereği. Muayene kapsamında değerlendirilmeyince bunun da sigorta sektöründe direkt muayene olarak ödenebilmesi, daha sonra da reçetenin de kabul görüp bir eczaneden ödenebilmesi anlamında bir takım sıkıntılar, sorunlar yaşanıyordu. Zaten kanunen de uygun değildi. Bununla ilgili bazı onaylar bekleniyor. İnşallah yakın zamanda bunların da ortaya çıkacağı beklenmekte. Sigorta kapsamı olarak belli bir takım tedavileri, rahatsızlıklarla ilgili giderleri, kozmetik olmayan tüm tedavileri yıl içerisinde hastalığın ortaya çıkması durumunda ödenebildiği, yine bunun öteki sağlık sigortalarından farkı olmadığı gibi geçmişten gelen rahatsızlıkların ödenmediği, belli bir takım kapsamların olduğu, bir onay mekanizmasının olduğu bir poliçe tipinin yakın zamanda sigortalıların beğenisine sunulacağını bekliyoruz.
Kamu şehir hastanelerinin oyuncu olarak sistemde yer alması bekleniyor. Bu anlamda çünkü ciddi yatırımlar var. Profesyonel ekiplerin geliştirilmesi konusunda özel sektörden birçok yönetici insanın oraya transfer olduğunu ve orada çeşitli organizasyonların geliştirilmekte olduğunu öğreniyoruz. Bu anlamda şehir hastanelerinde özel sağlık sigortalılarına hizmet sunucu olarak özel sigortalarla anlaşma yapması beklenebilir diye düşünüyoruz. Hali hazırda sigortacıların da sigortalıların da henüz daha belli bir yapıya kavuşturamadığı ama üzerinde düşünülen kronik hastalık yönetimi ve bununla ilgili sigortaların geliştirilmesi yakın zamanda konuşulmaya başlanacak. Eğer poliçelerimizi iyi okursak, doğru anlarsak, gerekirse acentelerimizden hatta sigorta müşteri hizmetlerinden bilgi, destek alırsak bununla ilgili aslında kapsamlı ek hizmetlerin birçoğunun hatta ücretsiz ya da indirimli verilebildiğini ve bunlara da erişimin çok kolay olduğunu öğrenebiliriz. Bunlar şu anda örneğin birçok sigortacı online randevuları sağlamak konusunda ya da online muayene hizmetleriyle ilgili hemen hemen bütün sigorta şirketlerinin artık bununla ilgili aksiyon aldığını biliyoruz. Bunun dışında mobil tetkik ve laboratuvar hizmetleri sunulabilmekte. Birçok poliçede artık bunlar bulunmakta. Sigortalının ayağına kadar laboratuvarla ilgili herhangi bir kan testi vesaire olduğu zaman, doktorunuz bunu yazdığı zaman ayağına kadar gelip bu kanın alınıp gidip çalışılıp test sonuçlarının size iletildiği bir yapı da mevcut. Her poliçede olmayabilir, mutlaka bakmak gerekir ama böyle bir hizmet en azından şu anda hali hazırda yıllardır devam edebilmekte.
Bir sigortayı araştırma süreci var. Diyelim ki yani otobüste giderken bile aklınıza takıldığında telefonunuzdan sigorta araştırmaya başlayabiliyorsunuz. Aracı kurumların veya sigorta şirketlerinin sayfasından gerekli bilgileri edinmeye başlayabiliyor sigortalı adayları. Sonrasında bunun teklif süreci var. Online'da teklif alabildikleri bir takım adresler var. Ve aynı zamanda normal yüz yüze aracı kurumlardan veya telefon aracılığıyla tekliflerini alabiliyorlar ve sonraki aşamada satın alma aşaması. Bu üç aşamayı aslında bölmek lazım.
Satın alma aşaması daha yoğunluklu, satın alma aşamasına gelene kadar o teklif aşaması dediğimiz kısımda bir danışmanlık hizmeti dediğimiz bir kısım var. Burası çok önemli sağlık sigortaları açısından. Süre kısaltımı açısından araştırmayı online'da yapan kişi sonra teklif aşamasında kendi kişisel sorularını sorma ihtiyacı oluyor. Ve bu kişisel soruları da en iyi yanıtlayanlar bir insan dokunuşuyla gerçekleştiren, yani sağlık sigortaları üzerinde diyorum, İnsan dokunuşuyla gerçekleştiren aracı kurumlar veya direct kanal dediğimiz çağrı merkezi gibi kanallardan sigortalılar daha büyük memnuniyet duyuyor.
64 yaşına kadar ömür boyu yenileme garantisinin elde edilmiş olması. Dolayısıyla sisteme 64 yaşından çok daha önce dahil olmak gerekiyor ki 4 yıllık değerlendirme süresini mümkün olduğu kadar tazminat ödenmeden, yani hastalık yaşamadan sıfır primle, hasar prim oranıyla geçirmiş olmak adına. O yüzden biz şunu öneriyoruz. 30'lu yaşlarda gençken ve sağlıklıyken sisteme dahil olun. Mümkünse eko bir plan alın. Sadece yatarak bir plan alın. Dolayısıyla bu poliçeyi 4 yıl bir kenarda unutun. Bu sizin bir emniyet poliçeniz olsun. 4. yılın sonunda ömür boyu yenileme garantisini hak ettikten sonra istediğiniz gibi kullanmaya devam edebilirsiniz. Aldığınızda şirket size diyor ki 75 yaşından sonra da sen ölene kadar ben senin poliçeni yenileyeceğim. Bu muazzam bir güvence. Eğer bu ömür boyu yenileme garantisini alamazsa kişi 64 yaşına gelene kadar bu garantiyi elde edemezse 64 yaşından 75 yaşına kadar her yıl yaklaşık %30 ile %50 arasında sürprim uygulanarak poliçesi devam edecek. Ama 75 yaşından sonra şirket istemezse artık seni sigortalamıyorum diyebilir. Dolayısıyla en büyük fayda bu yenileme garantisini aldım, 75 yaşını geçtim. Ben ölene kadar benim çok riskli bir hastalığım bile olsa ve ek prim ödemeden mevcut sadece yaşa bağlı primlerimi ödeyerek poliçemi devam ettirme hakkı sağlıyor. En büyük avantajı bu. İkinci en büyük avantajı poliçenin sürekliliği olduğu için dediğim gibi bir aydan fazla kesintisi olmayacak poliçelerin. Sürekli yenilendiği için kişiye bir bilinç kazandırıyor ve düzenli olarak check-up yaptırıyor, her yıl sağlık taramasını yaptırıyor, işte içerisinde mamografisi, kolonoskopisi, PSA testleri var. Bunları hani poliçe hakkım diye düzenli olarak yaptırdığı zaman kişi hayatı boyunca düzenli kendini takip ve olası riskli bir hastalığı zamanında yakalayan bir tablo içerisine yerleşmiş oluyor. Bu da bence muazzam bir güvence sağlık poliçeleriyle ilgili.
Şimdi kazanılmış hak hiçbir şekilde sıfırlanmıyor. Yeter ki o hakkını elde etsin o grup poliçesi içerisindeyken. Gruptan ayrılabilir, iş yerinden ayrılabilir, şirket kapatılabilir. Sorun değil. Önemli olan bir ay içerisinde, yani o grup poliçesinden çıktıktan sonraki bir ay içerisinde ferdi bir poliçe ya da başka bir grup poliçesine dahil olmasıdır. Bu gerçekleştiği takdirde ömür boyu yenileme garantisi hakkı da onunla birlikte yeni poliçesine devredilecektir.